Ünlü sunucu Caner Toygar'ın en mutlu günü, kızı Elisa 1. yaş gününü kutladı. Gelinim Olur Musun yarışmasının olaylı damadı Caner Toygar evlenmiş, Esra Erol'un eşi takısıyla törene damga vurmuştu. Gelinim Olur Musun yarışmasının unutulmaz damatlarından Caner Toygar evlendi. Esra Erol da programında muhabirlik yapan Caner Toygar'ın nikah şahitleri ise Esra Erol ile eşi Ali Özbir olmuştu. Ali Özbir'in takı töreninde taktıkları ise sosyal medyayı sallamıştı. Bir döneme damga vuran Gelinim Olur Musun yarışmasıyla hafızalara kazınan, şimdilerde ise Esra Erol'un programında muhabirlik yapan ünlü sunucu Caner Toygar önceki gün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda evlendiğini duyurmuştu. Toygar, dün gözlerden uzak aşk yaşadığı sevgilisiyle nikah masasına oturmuştu. Ünlü çiftin nikah şahitliğini ise uzun süredir birlikte çalıştığı Esra Erol ve eşi Ali Özbir yapmıştı. Eğlenceli kimliğiyle zaman zaman adından sıkça söz ettiren Özbir, takı töreninde herkesi güldürmüştü. Esra Erol'un eşi takı merasiminde yan yana dizdiği yüzlük para banknotunu gelin ve damadın üzerine takmıştı. O anları Instagram hesabına yayınlayan Caner Toygar, Ali abi yakışanı yaptı. 5 tur döndük notunu yazarken görüntüde Esra Erol'un yan tarafa beklemesi de gözlerden kaçmamıştı. 2023 yılında evlenen ünlü sunucu Caner Toygar'ın bir kızı dünyaya gelmişti. Caner Toygar ise bugün yaptığı paylaşımda kızı Elisa'nın 1. yaş doğum gününü kutladı. Ünlü sunucunun paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Caner Toygar ise yaptığı paylaşımdaki düştüğü notta ise canım kızım Elisa'nın 1. yaş günün kutlu olsun. Bu güzel günümüze bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz ifadelerini kullandı. Ünlü çifte mutluluklar diliyoruz.